Şu anda Amerikan Konsolosluğu'nun önündeyiz ve konvoy araçlarının çıkışını bekliyoruz. Aldığımız bilgilere göre şu an ön hazırlık sürüyor.
Hey, dude, bar tonight? Those chicks gonna be there.
<laughs> Yes, of course, like always, man.
You know what makes sense. Billy, be careful, yeah?
Ve polis eskortu da ona eşlik edecek. Evet, şu an araçlar çıkıyorlar. Kaydı alıyorsun değil mi? Taner, sen toparlan, aracı alıp geliyorum hemen.
Tamam.
Güzergah üzerindeki diğer ekiplerimiz de tetikte olsunlar. Bu Amerikan askerleri gemilerine binip gidene kadar en küçük bir sorun istemiyorum, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Taner, hadi acele et, konvoyu kaçıracağız.
Gel.
Hadi hızlı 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 hızlı.
Efendim, konvoy polis eskortu eşliğinde konsolosluktan az önce ayrıldı.
Pusu noktasındaki adamımız hazır mı?
Hazır efendim.
Peki tamam, siz çıkın.
Güzel. Konvoyun peşinde kalın, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
45-54 merkez. Liman yolundan tali yola geçiş yapıldı. Tekrar ediyorum. Liman yolundan tali yola geçiş yapıldı.
Anlaşıldı. Uyarı sinyali verin.
Uyarı sinyali verildi. Uyarıya cevap verilmedi.
Uyarı sinyali vermeye devam edin. Konvoyun önüne geçin.
Anlaşıldı, tamam. Soldan, soldan önüne geç. Sol.
Nereye gidiyor bunlar?
Efendim, konvoy birazdan polis için kurulan pusu noktasına ulaşmış olacak.
Ne yapacağımızı biliyorsunuz.
Bekliyoruz efendim.
Devam et, devam et. Konvoyun peşindeyiz. Hala tali yoldayız. Müdürüm, konvoy önlerine geçmemizi engelliyor.
Anlaşıldı, tamam. Bölgeye yakın ekiplere haber verin hemen.
Baş üstüne müdürüm.
Eğil! 45-54 merkez. Saldırıya uğradık.
Durumunuz nedir?
İyi misiniz? Devrem, iyi misiniz? Müdürüm, araçlarımız hasar gördü. İki polis arkadaşımız hafif yaralı. Konvoy Çobantepe mevkiine doğru devam ediyor.
Anlaşıldı, tamam. Destek ekip yola çıktı.
Anlaşıldı, tamam. Devrem!
Hadi, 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 hadi!
Yaralı arkadaşlarımız için ambulans olay yerine yönlendirildi.
Bulabildin mi Çobantepe'yi?
Buldum abla. 100 metre sonra sola döneceksin.
Tamam.
Buyurun Cevdet Bey.
Silahlar geldi mi Köksal? Ne durumdayız?
Konvoydaki polis araçları temizlendi. Bir iki dakika içinde araçlar teslimat noktasında olacaktır.
Güzel. Adamların silahlarla patlayıcıları depoya götürsün. Sen de kent sorumlusuyla buluşmak için şehre dön.
Emredersiniz.
Çabuk olun, çabuk olun hadi. Koş koş koş, bu tarafa, bu tarafa hadi. Hadi araçlara, araçlara. Beni takip et. Hadi çıkış yapıyoruz. Hadi gidiyoruz.
Havadan destek isteyin hemen.
Baş üstüne müdürüm.
Dinliyorum.
Aynen düşündüğümüz gibi Akıncı. Terör örgütlerine silah teslimatı yapacaklar.
Şehri kana bulayacaklar.
Polis araçlarına saldırmışlar.
Kayıp var mı?
Hayır. Allah'tan sadece araçlar zarar görmüş.
Bizim topraklarımızda bizim polisimize saldıracak kadar ileri gidebiliyorlar. Devam et.
Bir dakika. Şu anda güzergahlarını değiştirdiler. Amerikan savaş gemisine geri dönmüyorlar.
Silah teslimat noktasına gidiyorlardır.
Kesinlikle. Şimdi sana koordinatları yolluyorum. Konvoyu takip etmelisin. Teslimat yapıldıktan hemen sonra harekete geç. Ellerini çabuk tutacaklardır. Polisin gelmesini göze alamazlar.
Konvoyu gördüğüm yerde müdahale ederim.
Hayır Akıncı, sakın. Duyuyor musun beni? Sakın. Harekete geçmeden teslimatın yapıldığına ve Amerikalıların oradan uzaklaştığına emin ol. Askeri personele zarar verirsen iki ülke arasında büyük kriz çıkar. NATO üyesiyiz. Hatırlatmama gerek yok herhalde.
Ben NATO üyesi değilim.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.